Mutsuzluktan söz etmek istiyorum. Dikey ve yatay mutsuzluktan. Mükemmel mutsuzluğundan insan soyunu, sevgim acıyor. Biz giz dolu bir şey yaşadık, onlar da orada yaşadılar bir dağın çarpıklığını bir sevinç sanarak. En başta mutsuzluk elbet kasaba meyhanesi gibi, kahkahası gün ışığına vurup da ötede veride yansımayan. Yani birinin solgun bir gülden kaptığı frengi, öbürünün bir kadından aldığı verem bütün nişanlarının tarihçesi, bütün söz vermelerin tarihçesi, sevgim acıyor. Yazık sevgime diyor birisi, güzel gözlü bir çocuğun bile o kadar korunmuş bir yazı yoktu. Neden melidir bilemiyorum, sevgim acıyor, gemiler gene gelip gidiyor, dağlar kararıp aydınlanacaklar ve o kadar. Tavrım bir şeyi bulup coşmaktır. Sonbahar geldi hüzün, Kış geldi kara hüzün. Ey en akıllı kişisi dünyanın, Bazen yaz ortasında gündüzün, Sevgim acıyor, Kimi sevsem, Kim beni sevse. Eylül toparlandı gitti işte, Ekim filan da gider bu gidişle. Tarihe gömülen koca koca atlar Tarihe gömülür O kadar Değmeyim,